Yağmurun tatlı sesini dinlerken bir çocuk geçiverdi hayal gibi penceremden. Üşüyen elleri yırtık ceketin içinde, titreyen dudakları küfredercesine. Basmaktan çekiniyor ayakları yere. İncinir zannediyorsunuz ayaklarını. Oysa incinmiştir onun yüreği. Sevgisizlikten, yalnızlıktan, yağmurdan, yağmurdan. İşte o günden sonra ne zaman yağmur yağsa şakır şakır, su bassa evleri, caddeleri, sokakları, sonra, sonra kızarım sarhoş kafama. Niye anlattın derdini yufka yürekli bulutlara? Ne zaman yağmur yağsa tren yolculuğu aklıma gelir. Yağmur tanelerinin gözyaşı gibi camlardan akışı titretir yüreğimi. Kimine aşk şarkısı söylerken yağmur, kimine hasreti, hasreti anlatır.